Bu arada çok sorulmuş, arabamı satmadım. Hayır, arabam hala var ama bir şeyler öğrenmeyi, kendimi geliştirmeyi çok seviyorum.
Fakirlik psikolojisi böyle bir şey galiba.
İnanılmaz iyi. Sizinle beraber bir kutu açılımı yapacağız. Şöyle açılıyor. Harika bir mekandayım. Burası sadece Christmas kutlamak için açılmış bir bar. Burası size bahsettiğim Chicago'nun en işlek caddesi. Şu anda bütün sokağı kapatmışlar. O yüzden her yer insan kalabalığı. Aa, çok tatlı. Yani o kadar gün evde otur. Sonra bütün dünyanın dışarıda olduğu gün için plan yap. Gerçekten tam benlik bir hareket. Ve şu an ayağımda 9 santim topuklu var. Yürüyemiyorum. <laughs> Herkese merhabalar. Özgenin Amerikası'na hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim ve sizin çok özlediğiniz haftalık vloglarla devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere bir süredir Türkiye'deydim. Döndüm. Amerika'dayım. Bir süredir rutinlerime dönmeye çalışıyorum. Sanırım bu hafta her şeyi yoluna koyma, işlere güçlere bakma haftası. O yüzden siz de benimle geliyorsunuz. Bu arada çok sorulmuş, arabamı satmadım. Hayır, arabam hala var ama bazen arkadaşımın arabasını kullanıyorum. Bazen toplu taşıma kullanıyorum efendim. Çünkü biliyorsunuz ki Amerika'da, Chicago'da, downtown'da park ücretleri çok yüksek. O yüzden otobüse yürüyelim. Kombinim çok tatlı. Şimdi diyeceksiniz ki Hatis sabah sabah nereye gidiyorsun? Biliyorsunuz emlakta satış yapmaya başlamıştım 3-5 ay önce. Herhalde 3-5 ay önce. Türkiye'ye gitmeden önce güzel bir satış yapmıştım. Türkiye tatilimde çok fazla çalışmak istemedim. O yüzden biraz işlerden uzak kaldım ama döner dönmez patronuma dedim ki birazcık daha fazla eğitim almak istiyorum. Training almak istiyorum dedim. Özellikle satış konusunda. O da tamam dedi. Haftanın böyle 1-2 günü ben onun evine gidiyorum. Sabah 9, 8-9'da başlayıp böyle öğlen 12-1'e kadar beraber çalışıyoruz. Şimdi ben oraya gidiyorum. Onun evine gidiyorum. Aa! Işıklıymış bu. Ben stoplu sandım. Ay, inşallah ölmeden gideceğim. <laughs> Bir şeyler öğrenmeyi, kendimi geliştirmeyi çok seviyorum. Özellikle keyif aldığım bir işse ve kendimin hangi konularda yeterli, hangi konularda yetersiz olduğunu biliyorsam bu konuların üzerine gitmeyi çok seviyorum. Hepinize de tavsiye ederim. Bence insanın kişisel gelişimi çok önemli. Hiçbir zaman şunu diyen bir insan olmadım. Ya ben bu konuyu çok iyi biliyorum. Bu konuyla ilgili benim hiçbir şey öğrenmeme gerek yok. Kafasında bir insan olmadım. Bence kimse de bu kafada olmamalı. Etrafta ne kadar çok insan var. Sigara falan içiyorlar. <laughs> Paraya kıyıp kendime UGG aldım ya. Vallahi billahi. 150 dolar bana çok pahalı geliyordu. Of diyordum, 150 dolar verilir mi şunlara falan. Sonra sahtesini aldım Türkiye'den. Abi kesinlikle aynı şey değil ya. Değil yani. O yüzden geçen gün alışverişteydim. İndirim vardı. Alacağım kız dedim kendime bir tane UGG. Seneler sonra ilk orijinal UGG'ım diyebiliriz.
Sonunda trainingim bitti. Güzel bir sabah geçirdim patronumla. Bugün çekimlere devam ediyor olacağız ama inanılmaz bir yağmur var ve ben size sabah heyecanla anlattığım yeni aglarımı giyiyorum. O yüzden bir tık gerginim. Yani aldığımın ikinci günü yağmur altında ıslanmaları beni bir tık üzdü. Fakirlik psikolojisi böyle bir şey galiba. <laughs> Gidelim. Çok güzel bir coffee shop çekeceğiz şimdi. İnanılmaz iyi. Allah'ım sen büyüksün. İnanılmaz güzel bir kafeye geldik. Birazcık şehrin dışında. Instagram için video çekiyorum onlara ama yiyecekleri çok beğendim. İçecekleri de çok iyiydi. Kahve ve tatlı, böyle daha çok bakery ürünleri satan bir yer gibi. Sahipleri Müslümanlarmış. O yüzden bize Türk kahvesi de ikram ettiler. Şöyle cezvesini göstereyim. Amerika'da şu anda trend olan, ki sanıyorum Türkiye'de de trend, İstanbul'da birkaç yerde gördüm. Stuffed croissant dedikleri bir şey var. Şu az önce denediğim yeşil şey. Böyle yuvarlak, içi dolgulu bir kruvasan. İlk defa denedim. Bence çok iyiydi ama inanılmaz kalori aldım. Yani şu an şurama kadar tatlı oluyor. Günaydın. Dünkü çekimlerden sonra eve gidip bayılmışım. Bu aralar birazcık yorgun oldum. Doğrudur efendim. Sabah da çok erken kalktım. Şimdi toplantıya gidiyorum. Trafik felç. Ben geç kalma online. Bu hafta ne kadar çok toplantıya girdim ya.
Stevia?
Thank you.
Yeah.
Yeah.
Just black coffee. Actually, you're close to Aroma Cafe. It's on Lincoln Square.
Yeah.
They do like authentic coffee right
Oh,
Yeah, I know.
there.
sorry.
It's like, it's a process.
<laughs> I can tell you're very passionate about this.
No, oh yeah.
Yeah.
<laughs> I believed in you.
That's the boss.
Yeah, there it is.
<laughs> Toplantı bitti. Şimdi yine çekimim var. O nedenle makyaj yapıp dışarı çıkacağım. Gençler, aslında bir çekimim vardı bugün. Hatta ofiste onun için makyaj bile yaptım çıkmadan önce ama ertelendi. Eve geldim. Bir tık kendimi böyle bir yorgun hissediyorum. Hatta yorgun gibi değil de böyle bir midem bulanıyor. Böyle bir halsizim, yorgunum. O yüzden eve geldim. Biraz evde dinleneceğim. Hatta sabah duşa girmiştim ama tekrar böyle bir duşa girip birazcık böyle kendimi kazıyarak yıkamak istiyorum. Onu yapacağım. Büyük bir ihtimalle vlog yarından devam ederiz. Herkese mükemmel bir hafta sonundan selamlar. Bu hafta suçluyum ve vlogu doğru düzgün çekemedim. Maalesef farkındayım. Hemen bunu düzelteceğim ve telafi edeceğim. Bir açıklama yapmak istiyorum. Ben Türkiye'den döneli yaklaşık 3 hafta oldu ama hala o kadar çok iş bitirmeye çalışıyorum ki bir tık fazla yoğunum. O yüzden bu haftayı çok fazla dışarıda takılmama, etkinlik yapmama gibi değerlendirdim ve evden iş halletmeye çalışıyorum. Videolar birikti, bir sürü e-mail birikti, yeni işbirlikleri geliyor. Emlak aynı zamanda bambaşka bir dünya. Eğitime gidiyorum sürekli falan. Suçluyum. Doğru düzgün çekim yapamadım ama iyiyim. Beni merak etmeyin. Böyle her yeni yıl bittiğinde başka bir yıla girerken bu yıl neler yapmışım, nasıl hazırlıklar yapmam gerekiyor önümüzdeki yıl için tarzında kafamda bir sürü soru dönüyor. Tabii ki de yaptığım işleri büyütmek, geliştirmek istiyorum. Kendimle ilgili hoşuma gitmeyen bazı özelliklerim var. Bunları değiştirmek istiyorum. Bunları değiştirirken de bunu en mantıklı, en temele yatırarak yapmak istiyorum. O yüzden biraz kafa olarak da yorgunum. Bu tabii ki de bambaşka bir videonun konusu. Çünkü biliyorsunuz ben her yıl bir yıl sonu değerlendirmesi videosu yapıyorum. O videoda birazcık bol bol bu konuları konuşacağız. Bugün işlerimiz var ama bugünkü işlerimize geçmeden önce sizinle beraber bir kutu açılımı yapacağız. <laughs> Benim çok sevdiğim çanta markalarından birinden yeni bir çanta aldım. Kutunun büyüklüğü şaka mı? Hemen açalım. Ay çok heyecanlıyım ve çok merak ediyorum. Bu benim söylediğim model. Sürekli sold out olan bir model. Benim istediğim rengi tekrardan stoklara girince Özge durur mu? Hemen yapıştırıp aldı. Ve çantamız burada. Kutuları inanılmaz büyük. Ve ben aha.
Bir dakika. Ben genelde bu kutuları atmıyorum. Daha sonra içine böyle çantayı takla attıracağım. Dünyanın en saçma kutu açılımı. Bu kutuları atmıyorum. Daha sonra içine bir şeyler saklamak için çok faydalı oluyor. Mesela bunlardan birini ben anılarımı koyduğum, böyle fotoğraflarımı, notlarımı falan koyduğum bir şey haline getirdim. Teddy Blake İtalyan bir marka. İtalyan el yapımı çantalar yapıyorlar. Ve şu anda büyük bir indirimleri var. Ya çok tatlı. Şöyle görünüyor açılmamış hali. Ay çok merak ediyorum. Acaba siz de beğenecek misiniz? Wow. She's star. She is demure. <laughs> She's so cute. And she's not even out. <laughs> Peki çanta alınca bu kadar benim gibi heyecanlanan var mı aranızda acaba? Ya çok güzel. Biraz büyük bir çanta. Aa, rengi mükemmel. Bence rengi çok şık. Bu çanta dediğim gibi gerçekten çok satanlar arasında. Bunun boyları var. Ben 15 inç olanını aldım. Çünkü genel olarak günlük hayatta ya çekime gidiyorum ya ev göstermeye, işte içinde bilgisayarım oluyor, kameram oluyor, ışık oluyor, cüzdan oluyor, ruj oluyor. O kadar çok eşyam oluyor ki çantanın içinde. O yüzden genelde büyük modelleri tercih ediyorum. Ah, eskiden hep küçük çanta takardım. Lanet olsun bu yetişkinlik hayatına. Bu çok şeker bir çanta. Çok da konforlu. Rengini çok beğendim. Çünkü bu renk gerçekten her şeyle gidiyor. Dediğim gibi şu anda holiday season olduğu için Amerika'da %55'e varan indirimleri var sitesinde. Aşağıya link de bırakacağım. Bence kesinlikle çantalarına göz atmanız lazım. İçine bakalım. Şöyle yandan fırttırtıyorsun. Şöyle yapıyorsun. Yapboz gibi ha. Şöyle açılıyor. İçinde askısı var tabii ki de, eğer boyundan asmak isterseniz diye. İçini de şöyle göstereyim. Şurada bir tane fermuar var. İçi de gayet geniş yani. Bayağı bir şey sığar. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz? Ben gerçekten çok beğendim. Bunu bu akşam kesinlikle takmam lazım. Şöyle. Askısıyla da böyle. Tabii bunu <laughs> böyle takmak olmaz. Postacı gibi ama şöyle tatlı olabilir. İşe gider kombini düşünün üstünde. Gözümde bu renkli gözlük. Kendime bir şey alınca çok mutlu oluyorum ya. Geçen UGG aldım. İnanılmaz mutluydum. Şimdi çanta aldım. Böyle bir 15 günde buna <laughs> mutlu olurum. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim diyormuşum. Şimdi ben tekrardan hazırlanmaya geçeceğim. Daha sonra dışarı çıkacağız.
Harika bir cumartesi planım var. O yüzden dışarı çıktım hazırlanıp. Ama bu akşam parade varmış. Biliyorsunuz Amerika'da büyük şehirlerde Christmas zamanı böyle kocaman bir ağaç getiriyorlar. Onu süsleyip yakıyorlar. Bir de onun parade'ı oluyor. İşte Mickey Mouse'dur, Noel Baba'dır falan böyle bir arabanın üstünde. Neredeyse seçim arabasına benzeyen bir arabanın üstünde geçiyorlar şehrin ortasından. Bu akşam o varmış. O yüzden trafik inanılmaz kötü. Aynı zamanda birçok sokağı da kapatmışlar. Şöyle bir endişem var. Gitmek istediğim iki yere de yetişemeyebilirim. O yüzden tatlar biraz kaçık. Arkadaşlar her şeye rağmen bara gelmeyi başardım. Harika bir park yeri buldum barın yanında. Şu anda buradayım. Burası biraz fazla sesli ama harika bir mekandayım. Burası sadece Christmas kutlamak için açılmış bir bar. Ben tiyatroya doğru yola çıkıyorum. Burası size bahsettiğim Chicago'nun en işlek caddesi. Şu anda bütün sokağı kapatmışlar. O yüzden her yer insan kalabalığı. Parade olması lazım ama geçti mi bilmiyorum. İnanılmaz kalabalık. Ay, çok tatlı. So cute. <laughs> Yani o kadar gün evde otur. Sonra bütün dünyanın dışarıda olduğu gün için plan yap. Gerçekten tam benlik bir hareket. Ve şu an ayağımda 9 tane topuklu var. Yürüyemiyorum. <laughs> Geldik. Tiyatromuz bu binada. Ertesi günle karşınızdayım. <laughs> Dün aşırı eğlendiğim bir akşam oldu. Giderken çok stresliydim çünkü gerçekten geç kalacağız sandım. Ama yetiştik. Barda biraz takıldıktan sonra. Ben eskiden müzikal izlemeyi çok severdim. Türkiye'de sık sık müzikale giderdim, tiyatro izlemeye giderdim. Hala ziyarete gittiğimde böyle gitmeye çalışırım. Niye bilmiyorum, sanki Amerika'da yokmuş gibi. Dün akşam Hamlet'i izlemek beni böyle eski anılarıma götürdü. Gerçekten çok keyif aldım ya. İnanılmaz bir prodüksiyondu. Amerika'ya gelmişler. Sadece belli bir süre için tur yapıyorlarmış galiba. Beni de influencer olarak davet ettiler. Oraya gidip onlar için video çektim. Bu vlogumuzu burada bitirmeye geldim gençler. Bugün sizin için yeni bir video çekmeye gidiyorum. Siz yeni videoyu heyecanla bekleyip bu arada kanalıma abone olurken ben bütün gün sizler için çalışıyor olacağım. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Unutmayın, her pazar yeni video her zaman kanalda.